Araf Suresi 74. Şu halde Allah'ın nimetlerini hatırlayın. Şeytan Allah'ın bak Allah'ın nimetini hatırlayın. Ne? Mesela bak şimdi elimiz ayağımız tutuyor. Bir nimet. İki gözümüz görüyor. Nimet. İki kulağımız duyuyor. Nimet. İki ayağımızda yürüyoruz. Nimet. Vücut azamıza bir noksanlık yok. Nimet. İstediğimiz gibi yiyecek bulabiliyoruz. İstediğimizde yatıp uyuyabiliyoruz. Bir nimet. Fitne fucur yok. Bir nimet. Efendim, dünyanın en güzel şehrindeyiz. En güzel manzaraları görüyoruz. Bir nimet. Güzel bir evdeyiz. Nimet. Güzel mobilyalar var. Nimet. O zaman saymaya kalkarsak bitecek gibi görünmüyor. Allah diyor ki tane tane de saysanız, gruplaştırarak da saysanız bitiremezsiniz diyor. Allah'ın verdiği nimetleri.
Durmaksızın Allah'ın nimetini anıyor hocam.
Maşallah.
Konmuş.
Allah'ın nimetini anmak çok hayati.
İnşallah.
Unutursa egoistleşir, anormalleşir, kafası başka yerlere gider. Allah esirgesin. Onun için anılmasını söylüyor Allah. Anıldıkça kalpte ferahlık, güzellik olur.
İnşallah.